O haberle başlayalım yeni haftaya.
Memlekete gitmek isteyen gidebilecek mi? Nasıl bilet satışları?
Ya şu anda bilet satışları arabalar boş.
Bayram mı kaldı?
Hiçbir otobüsçü bayramın sefasını süremeyecek.
Yolcuya pahalı geliyor, otobüsçüye az geliyor. Otobüsçüyü kurtarmıyor.
Yolcular otobüs biletlerinden, otobüs firmaları ise artan akaryakıt fiyatlarından şikayetçi. Artık kazanç yok diyorlar ama önümüz bayram. Otogarlarda eski hareketlilik yok. Büyük İstanbul Otogarı bile bomboş şu anda. Ama Ramazan bayramı geliyor. Diğer adıyla Şeker Bayramı. Şeker tadında geçsin diye de ailelerinin, sevdiklerinin yanına gitmek isteyenler çok. Ama artan fiyatlar hem otobüs firmalarını hem de yolcuları zorluyor. Bu bayram şeker tadında geçer mi diye soruyoruz ama geçmez yanıtını alıyoruz her defasında.
Geçmeyecek. Çünkü herkes için zarar. Kazanç yok. Aylık gelirler belli, mazot belli.
Şu anda 300 lira Adana, 550 lira Van, 400 lira da Mardin.
Bayramda fiyatlar artar mı?
Büyük ihtimalle artar.
Çoğu gidemiyor. Adamın 5 tane, 6 tane ailesi var. 5-6 tane ailesi 500 liradan hesapla ne yapıyor?
Geçmez yani bu bayram. Artık eski bayramları unutalım artık. Mümkün değil yani. Otobanıdır, çıkışıdır, yani gişesidir. Altından kalkılmıyor. Mazot.
Bir aile memlekete gitmek istese büyük rakamlar ayırmak zorunda sadece gidiş için.
Eğer zaten 2 günlüktür. 28, 29, 30. Bir de şu anda bilet de 5 milyonmuş, kimse gidemiyor. Pahalıdır. Bir aile gittiği zaman gidiş geliş 7-8 milyara patlıyormuş.
Diyarbakır'a tek gidiş ne kadar?
Şu anda 5 milyondur. Daha yok ya bayramda ya. Değil mi? Hayat şartları pahalandı yani. Kimse gidemiyor ki bir aile.
O yüzden de bayram eskiden de sözleri sık söylenir oldu. Kars'a gidiyorsunuz. Ne kadar verdiniz bilete?
400 TL. Bayram mı kaldı?
4 kişilik bir aile gitmek istese memlekete.
Gidemem ki. 8, 4, 8, 8, 8, 16. 4 kişilik 1 milyar 2 milyar para vermem lazım. 2 milyon para vermem lazım. O da nerede? Eskiden de bayramlar. Bayram falan bitti. Bayram falan yok.
Mehmet Bora da Siirt'e gitmek için İstanbul'dan yola çıkanlardan. Mehmet Bora 21 yaşında, hem okuyor hem de çalışıyor. Ailesine sürpriz yapmak için Siirt'e gidecek ama sadece tek yön bilet için 500 lira vermiş. Ailesine sürpriz yapacak ama ona pahalıya mal olmuş. Daha çok gitmek istiyorum, evdekileri de özlüyorum diyor ama fiyatlardan dolayı ne mümkün.
Mesela ben memlekete gitmek isterim. Ben kim ailesinden uzak kalmak ister? Kimse istemez. Gitmek kim istemez? Her gün annesinin yanında olmak, babasının yanında olmak.
Ne kadar verdin otobüs biletine?
500 lira.
500 lira sadece gidiş için verdin. Dönüş ne olacak? Oradan evden mi karşılanacak?
Büyük ihtimalle evden karşılanacak.
Yola çıkmayı planlayanların yolu